Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Ve fevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Euzu billahil azim ve bivechil kerim ve sultanihil kadim min şerri'şşeytanirracim. Elhamdülillahillezî arsele rasûlehu beşîran ve nezîrâ. Vessalatu vesselamu alâ men ahya'd-dîne ba'de en kâne esîrâ. Ve alâ âlihi ve ashabihil mukaddimin alel hayri ve lev asîrâ. İlemu enne afdalel kitâbi kitâbullah ve afdalel hedi hedi Muhammedin sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesâtuhâ ve külle muhtesin bid'a ve külle bid'atin dalâle ve külle dalâletin finnâr. Ve bis senedil muttasıl ilen nebi sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem ennehu kâl: İzâ kâme leke'r raculu min meclisi felâ teclis fîh ve lâ temsah yedeke bisevbin men lâ temlik. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cümle peygamberan ızam aleyhimus salavat ve teslimatın ehli beyt, ehli ashab, etbalar rıdvanullahi teala aleyhi mecmainin bil cümle mümin ve Müslüman kardeşlerimizden irtihali dar baka edenler rahmetullahi aleyhi mecmainin hasatan eserinden yararlandığımız Ahmet Ziyaettin Gümüşhanevi üstazları, üstazlarımız, müşafenlerimizin hazırun ve dersimiz dinleyen kardeşlerimizin tüm geçmişlerimizin ervahı için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İzâ kâme ahadukum minel meclisi fel yusellim fe innehu yuktebu lehu elfu hasene. Evet. Edep, arkan, usul, pratik hayatta. Evet, pratik hayatta. Sizden biriniz, şimdi burası bir meclis. Bu meclis oturduğumuz şey, hadis okuyoruz. Siz de dinliyorsunuz, bir şeyler öğrenmeye, öğretmeye çalışıyoruz. Evet, böyle bir meclisten kalktınız, sıkıştınız, abdest indireceksiniz. Veya acil gel dediler mesela. Çıktın ki çocukmuş meğer telefon eden, gülmeye başladı, tekrar geldin. Seni buradan kaldırdı. Ya kerata, niye kaldırdın beni? Tekrar girdin. Böyle bir iş dolayısıyla meclisten oturdunuz, kalktınız. Sizden biriniz bir meclisten kalktınız, gittiniz. Bu gidişiniz uzun sürdü veya kısa sürdü.
Geldiniz. Fel yüsellim. Selam verin. Evet. Meclisten kalktığınız zaman selam verin. Giderken selam verin. Zaten gelince selam vereceksiniz biliyorsunuz. Mümin müminle karşılaştığı zaman selam verir. Oturunca merhaba merhaba değil mi? Merhaba der. Bu da sünnettir. Ondan sonra nasılsın, iyi misin? Eğer durum müsaitse. Namazda bunlar olmaz. Kur'an okurken olmaz bunlar tabii. Kur'an okurken selam verilmez. Namaz kılan adama selam verilmez. Müsaitse abdest alan adama selam verilmez. Ezan okunurken selam verilmez. Ezan dinleyeceğiz. Evet, selam verilmez. Yemek yerken selam verilmez. Adam ağzı meşgul. Ağzındaki lokmayla ve aleyküm selam olur mu? Edepsiz olur. Evet. Yeri müsaitse varınca selam verirsiniz. Ayrıldınız. Ayrılırken yine selam verin diyor. Sizden biriniz bir meclisten kalktığında ister daha şimdi geldi ya 2 dakika olsun. Az oturdun, çok oturdun fark etmez. Geldin, gelince selam verdin. Ondan sonra gidiyorsun. Selam ver. Neden? Fe innehu yuktebu lehu elfu hasene. Eğer böyle gelince selam verdin bir meclise, bak ne basit şeylerden ne kadar kazanıyoruz. Kalkınca yine selam verdin. Esselamu aleyküm dedin. Ve aleyküm selam dediler. Selam verdin. Ve yukda elf hasene. Bu adama 1000 hasene yazılır. Kalkınca selam veren, giderken selam veren adama 1000 hasene yazılır. Amel defterine veya levh-u mahfuza 1000 hasene yazılır. Ve yukda elfu hace, onun 1000 ihtiyacı görülür. Öyle diyor. 1000 ihtiyacı görülür. Min hacati dünya vel uhra. İster dünya ihtiyacı olsun, ister ahiret ihtiyacı olsun. 1000 ihtiyacı görülür. Ve yahrucu min zunubihi keyevmi veledetu ümmü. Anasından doğduğu günkü gibi günahlarında da kurtulur. Bu imkanı vardır. Öyle diyor. Yani tam mağfirete, evet, tam mağfirete erişir adam. Öyleyse, şimdi tabii hep bunlar niyete bağlı. Niyet olmazsa ameller niyetlere göre değerlendirir. Peygamber öyle söyledi. Meclise gelince selam ver, ayrılınca selam ver. Peygamberimiz Efendimizin sünneti bu diye bilerek bu sevabı ummak maksadıyla selam veriyor adam giderken. Bu niyetinden dolayı, peygambere uyma niyetinden dolayı onun sünnetini yapacağım diye bu kadar müjde var. Demek ki Cemaate varınca, gelince selam vereceksin. Cemaatin birisi selam alırsa diğerlerinden farz düşer. Selam almak farz. Ama bir tanesi ve aleyküm selam derse, ve aleyküm selam. Gene her zaman hatırlatıyorum. Aleyküm selam yetmez. Aleyküm selam dersen bana lazım değil selamet, senin olsun anlamına geliyor. Selamun aleyküm dediği zaman ve aleyküm selam, ve aleyküm selam. Bana da sana da selametler olsun arkadaşım. Sağ ol. Ve kelimesi bana da olsun anlamına gelir. Ve'yi söylemezsen benim ihtiyacım yok, senin olsun selamet anlamına gelir. Onun için ve aleyküm selam. Şimdi bizde maalesef ve söylenmiyor. Aleyküm selam deniyor. Yanlış. Ve aleyküm selam. Birisi derse öbürlerinden farz düşer. Hepsi derse karın ağrıtmaz. Ama adam vaaz ederken geldi selam verdi. Hepsi söylerse vaazın şeyini keser. Bir tanesi selam versin. Öyle bir durum yok. Oturuyorsunuz, hepiniz selam verin. Problem değil. Hepsi de sevap kazanır. Giderken de selam verilir. İşte okuduk faydasını. Cemaatte de bir kişi selam verse olur bize göre. İmam Nevevi Şafii'dir. Herkes verecek diyor buna göre. Buna göre diyor herkes verecek. Yok. Bir kişi selam verse onlar sorumluluktan kurtulur. Evet. Bir adam işte toplumdan kalkıp giderken selam verir de giderse kalanlar emniyet içinde olun, korkusuzca işinizi görün, rahat olun, selamet sizinle olsun. Giderken de ve aleyküm selam dedin mi Allah seni kazalardan, belalardan, kötülüklerden, şerlerden korusun diye dua anlamına gelir. Mümine bu niyetlerle dua ederseniz müminin iyiliğini isteyen, müminin gıyabında arkasından dua edenin duası kabul olur diyor Peygamberimiz. Oradan büyük sevap kazanır. Düşman olan adam bu duaları yapar mı? Mümini sevmek Allah'ın istediğidir. O kadar selam veren adam kindar değildir, kızgın değildir, hasetçi değildir. Candan dua edecek böyle ve aleyküm selam diye bu mükafatlara erer. Dua anlamına gelir diyor Kadı İyaz Hazretleri. İmam Şaşi diyor ki hayır, burada bu selam vermek sünnettir, farz değildir. Aynen bidayette olduğu gibi, karşılaşta olduğu gibi onun kanaatta bu. Bunlar işte içtihat farkları.
İmam Nevevi onun kanaatına katılmış. Bize göre selam vermek sünnet, Hanefilere göre almak farz-ı kifayedir. Bu hadis-i şerifi Ebu Hureyre'den nakletmişler. Allah onlardan razı olsun. Bir hadis daha okuyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İzâ kara İbn-i Adem es-secde fesecede irtezele şeytanu yebki yakulu ya veylâh ümira ibn Adem bis-sucud fesecede felehul cenneh ve ümirtu bis-sucud feasaytu feliyen nar. Evet, şimdi Kur'an-ı Kerim okumak çok sevap. Zikirlerin en güzeli Kur'an okumak. Kur'an okuyan adamın kalbi nurlanır, imanı artar. Ve izâ tüliyet aleyhim zâdetum imâna. Gerçekten güzel Kur'an okursanız bilinçli, usulüne uygun imanınız artar. Zâdetum imâna. Okuyanların imanları artar. Gerçekten güzel Kur'an okursanız vecilet kulubuhum. Ayet bunlar. Kalbiniz ürperir, titrer, gözlerinizden yaş gelir. Hazreti Ömer ağlarmış, Hazreti Osman durmadan ağlarmış Kur'an okurken, biliyorlar, güzel okuyorlar. Hatta biliyorsunuz Hazreti Osman'a Şiiler İmam-ı Azam zamanında, şimdikileri karıştırmıyorum, ben tarihten konuşuyorum, kimse alınmasın. O devirdeki Şiiler Hazreti Osman'a çok ağır laflar ediyorlarmış. O Şiilerden birisi de İmam-ı Azam Küfe'de bulunduğu yerde çok zengin bir adam. O da Şiiymiş. İmam-ı Azam'a Yahudi dermiş. Öbür alimler çok uğraşmışlar. Etme ya demişler. Peygamberin damadı ya. Yahudi denir mi Allah'ın Habibinin damadına? Adam dinlemiyormuş böyle. Kimse onu ikna edememiş. Demişler ya hoca biz böyle uğraşıyoruz, adamı susturamıyoruz. Kolay ya demiş. O zengin adam bir tek kızı varmış. Çok zengin. Bir tek kızı var. Haber göndermiş. İmam adam namlı adam. Ehl-i Beyt'te çok sever. Onun için Şiiler İmam-ı Azam'ı severler. Çok sever. Ve onların <clears throat> imamı İmam Cafer Sadık İmam-ı Azam'ın hocasıdır. Ondan da severler. Haber göndermiş. Demiş, dünürlüğe geleceğim. Aa demiş, hoca benim eve gelecek, o zengin. Hazırlık yapmış filan. Neyse varmış. İkramlardan sonra demiş işte senin kızını istemeye geldim. Sağ ol hoca demiş ya. Çok şeref verdin, iyi yaptın. Ki nasıl adam? Çok zengin demiş. Bırak demiş hoca ya. Malımı saymasını bilmiyorum. Bir tek kızım var. Başka mirasım da yok. Mal çok bende demiş. Önemli değil.
O maddeyi geç. Adam demiş hafız. Oh çok güzel demiş. Kur'an'ı ezbere biliyor. Hazreti Osman'ın sıfatlarını sayıyor. O da zengin ya. Kur'an okurken demiş gözleri iki çeşme. Bayıldım hoca demiş. Bayıldım. Adam demiş çok cömert. Hocam tamam demiş, gerisini saymaya gerek yok. Kızımı verdim gitti. Demiş bir kusuru var adamın. Ne o? Adam Yahudi demiş İmam-ı Azam. Hocam üzdün beni demiş ya. Bir tek kızım var. Benim bir tek kızımı düşüne düşüne bir Yahudi'ye mi layık gördün hocam? Mahvettin beni. Ulan demiş cahil herif. Sen bir kızını bir Yahudi'ye layık görmezsin de kainatın hürmetini yarattığı Habib Kibriya iki kızını birden bir Yahudi'ye nasıl verir lan demiş. Ha demiş, öyle ya. Hazreti Osman'ı Yahudi diyor ya. Peygamber iki kızını bir Yahudi'ye nasıl layık görür? Tövbe demiş, bir daha söylemeyeceğim. Böyle Hazreti Osman ağlıyor. Son derece halim selim, son derece cömert. Evet, bilenler Hazreti Ebu Bekir böyle. Bilenler Kur'an okuduğu zaman vecilet kulubuhum, kalpleri heyecana gelir, gözlerinden yaşlar akar, tüyleri diken diken olur, imanları artar. Ha, şimdi Kur'an okurken tabii secde ayeti de var ya, değil mi? Secde ayeti geldiği zaman secde etmek bize göre, Hanefilere göre vaciptir. Secde ayetini okudunuz mu secde edeceksiniz. Etmezseniz vacip, borç üzerinizde. Kur'an okursunuz, secde edecek durum bulamazsınız. Sonra edebilirsiniz. Sonra edebilirsiniz. Oturduğunuz yerden secde olabilir. Ama oturdurken, Kur'an okurken ayağa kalkarsanız oradan secde ederseniz mükemmel olur. Şimdi Kur'an her zaman okunabilir. Gün doğarken, batarken, tam ortadayken, yani Kur'an'ın yasak zamanı yoktur. Tabii cünüp okunmaz, hayızlı okunmaz, onlar ayrı. Tuvalette <laughs> okunmaz tabii, hamamda okunmaz tabii. Yani zaman bakımından arz ediyorum. Şimdi gün batmaya yakın ikindiden sonra Kur'an okudunuz. Secde ayeti geldi. Secde edebilirsiniz. Sabah namazından sonra Kur'an okudunuz. Secde ayeti geldi. Secde edebilirsiniz. Evet. Neden? Eksik kerahat vakti ya. Eksik borç, eksik ödeme eşittir adalet. Tamam, yerini buldu. Ama şimdi akşamdan sonra yatsı arasında Kur'an okudunuz. Ertesi gün iki namazdan sonra ödemeye kalkıyorsunuz. Olmaz.
Neden? Borcunuz tam, ödemeniz kusurlu, kerahatli. Kerahat zamanında okursanız kerahat zamanında ödeyebilirsiniz. Ama kerahatsiz zamanda okuduğunuzu kerahatli zamanda ödeyemezsiniz. Yani bilahare ödemek mümkün. Bunu arz etmek istiyorum. Şimdi burada hadis şu. Bir Müslüman diyor, Kur'an okudu. Secde ayeti geldi. Secde ettiğinde, evet, secde ettiğinde, evet, ona cennet var. Şimdi şeytan başlarmış ağlamaya. Yazıklar, yandım, mahvoldum. Neden diyor Peygamberimiz? Burada zaten söylüyor. Allah bana secde et dedi. Etmedim, cennetten kovuldum, cehennemlik oldum ebediyen. Benim sapıtmaya çalıştığım bu mümin secde etti, cennete gidecek. Vay, başaramadım, yazıklar olsun bana diye ağlar diyor, üzülür diyor. Yani Ahmed-i Muhammed Müslim'in, Beyhaki'nin Ebu Hureyre'den naklettiği, Tabari Ebu Mesud naklettiği hadis, bu hadisten öğreniyoruz. Bizim ezeli düşmanımız şeytan, onu kahretmek için, üzmek için secdeyi yakışıklı yapacağım. Secdeyi yakışıklı yapacağım, çatla lan diyeceksin. İntikam alacaksın. Çünkü sana neler yaptırıyor o. Hacını elinden alıyor. Namazda geliyor, yani abdest bozuldu mu, namaz 3 mü 4 mü? Durmadan uğraşıyor bizimle. Biz de onunla uğraşacağız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hiç unutmayacağız. Onlara sığındık mı kılımıza dokunamaz. Ama unuttun mu hemen gelir peşinde zaten. Hiç bırakmıyor. Besmele çekersen, eûz çekersen sana tesir edemiyor. Ama seni bırakmış değil. Gene etrafında dolanıyor. Söylemediğin zaman gereğini yapıyor, kafan karıştırıyor. Abdestli miyim, değil miyim? Namaz 3 mü oldu, 4 mü oldu, geçerli mi, değil mi? Öyle pirelendirip duruyor seni, vesvese veriyor. Onun için eûzü besmele çekmeyi dilinizden düşürmeyeceksiniz. Allah'a sığınmayı çıkarken, girerken, yatarken, kalkarken dedi, elhamdülillah diyeceksiniz. Yemek yerken, içerken, her durumda evet Allah'ı unutmayacaksınız. Allah'a sığınmayı unutmayacaksınız ve onun secde ayetini okuduğumuz zaman da secde edip onu kahredeceksiniz. Peygamberimiz bize bunları diyor, haber veriyor. Evet. Veyl, yazık bana, başaramadım, kandıramadım. Bak secde etti, cenneti kazandı diye. Tabii bunu da şöyle düşünmek lazım şimdi. Secde ayetini duydunuz mu? Secde vacip.
Pencerenin dibine oturmuş adam. Bir kere kadınlar yüksek sesle okuyamaz. Çünkü kadın sesini erkekler duyarsa haram olur. Erkek pencerenin kenarına oturmuş yüksek sesle Kur'an okuyor. Sokaktan da herkes geçiyor. Secde ayeti geldi. Adama secde etmek farz. Secde etmek farz. Ya vacip yani. Şimdi adam işe gidecek. Sokakta abdesti yok. Ne yapsın? Unutur. Onu zor durumda zaten Kur'an okumak, Kur'an okuduğun zaman dinlemek farz ya. Tek kişi farz-ı ayın. 2-3 göze sen bekle ben gidiyorum. Kurtulur. Ama bir kişi ise dinlemek farz, adamı sorumluluk durumuna düşürürsünüz. Bunu düşüneceksiniz. Başka mümini zor duruma düşürmemek için okuyacaksan Kur'an'ı gece açıktan oku. Tamam. Çünkü üçü de caiz. Geceleyin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazreti Ebu Bekir çağırmış. Ebu Bekir içinden okuyor Kur'an'ı. Ebu Bekir niye Kur'an'ı içinden okuyorsun? Yani sessiz okuyorsun. Ya Resulallah uyuyanları uyandırmak istemedim, kıyamadım. Aferin, geç. Ömer açıktan okurmuş gece. Ömer niye Kur'an? Ya Resulallah bu uyuyanlar kalksın teheccüd kılsın, uyandırayım diye. Sana da aferin. Niyeti güzel çünkü. Bilal Habeşi Hazretleri namaz kılarmış. Bir rekatta bir sure, iki sure, üç sure okurmuş bir rekatta. Sen niye böyle okuyorsun? Ya Resulallah cennet bahçelerini dolaşıyorum. Birinci bahçeyi tamamlıyorum, ikinci bahçeye. Güzel de demiş, sen bir rekatta üç tane sure okuma demiş. Bir sure yeter. Üç tane sure okursan oradan oraya dolaşıp durma. Bir sure yeter. Böyle hadis var. Demek ki Kur'an'ın niyetine göre iyilik düşüncesiyle açıktan okuyabilirsin. İçinden de okuyabilirsin. Ama başkasını zor duruma düşürecek durum varsa onu düşüneceksin. Allah Celle Celaluhu güzel Kur'an okuyan, evi nur dolan müminlerden eylesin. Bakara suresini her gün okuyan evi nur dolar. İşte başından, sonundan, ortasından okuyoruz biz ki hepsinin uzun 286 ayet. Sen de oku. Sahabeden birisinin demişler sabaha kadar evine nur yağdı. Gördük ya Resulallah. Çağırmış. Ne yaptın demiş gece, ne yaptın? Evine nur yağmış, herkes görmüş. Ya Resulallah Bakara suresini okudum. Bakara suresi Elif, Lam, Mim diye başlıyor. Hemen Resul'e bitiriyor. Emekliysen, müsaitsen Bakara suresini oku, evine nur yağsın. Evde şeylik var, huzursuzluk var.
Çocuklar birbirine kavga ediyor. Evin hanımı kocasına itiraz ediyor. Bir türlü dirlik. Bakara Suresi oku, nur yağsın, herkes dirlik düzenlik gelir. Al sana. Veya çok hoca bir sayfa oku yeter. Nur yağsın evine. Kur'an okuyan, okunan yere nur yağar. İhmal etme. Her gün 15 dakika, 20 dakika bir ayır. Ya gece ya sabah ya gündüz ya ikindin. 15-20 dakikanı Kur'an okumaya ayır. Çocuklar da dinlesin, düzeltirsiniz hatalarınızı. Topluca okunan zikir halkası olur. Melekler etrafımızı halka çevirir. Arşa kadar bakarlar ve yazarlar, şahitleriniz olur. Birbirinizi dinlersin. Dinleyen de okuyan gibidir. Ecirde ortaktır. Bunları prensip edinmeli. Cenab-ı Hak cümlemizi tevfik ve hidayetin ayırmasın.